Doçent Doktor Savaş Zafer Şahin. Ben Ankara'da Atılım Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda şehir plancısıyım.
Doçent Doktor Can Umut Çiner, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesiyim ben de.
Bir defa bu altmış üç altmıştan tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanları hepsi memnun. Çünkü Maurice Duverger'ın dediği gibi e, Fransız siyaset sosyoloğu, e, onlar hep seçilmiş kral olurlar. Onlar seçilmiş kralın yetkilerinden memnun olmaması mümkün değil. O yüzden altmış üç altmıştan Büyükşehir Belediye Başkanlarının memnun olmasından daha doğal bir şey yok. otuz, yirmi dokuz tane kralımız var şu an Türkiye'de. Bu benim sevdam Fethiye. Ancak e, tabii ki yeni yasadan sonra biz şu an e, karşınızda Fethiye Belediye Başkanı olarak değil, Muğla Büyükşehir Şube Müdürü sıfatında bir zat olarak konuşuyorum. Çok net. Biz e, on yedi yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. İşte ukalalık yapmayacağım ama belediyeciliğin kitabını, uygulamadaki kitabını yazarım. Bu yasanın İstanbul hariç metropol şehir olarak Türk belediyeciliğine bir nokta bir zerre katkı sağladığını iddia edenle her şeyi tartışırım. Plan bütünlüğü hariç. Zaten biraz önce hocam sunarken de dikkat ettim. Plan bütünlüğü konusunda herkes hemfikir, doğrudur. Bir ilin büyük ölçekli planları yapılırken tek merkezden yapılmasından daha doğal hiçbir şey olamaz. Biz her gün, e, özele girmeyeyim ama on iki Eylül'de işkence görmüş birisiyim kırk beş gün. Her gün bir tarafımız koparılıyor bizim. E, gerçekten her geçen gün elinden oyuncağı alınan çocuğun verdiği tepkiyi vererek yaşadık otuz iki aydır. Bunu çok net ifade ediyorum. Bir örnek vereceğim. Yönetim bir bilimdir. otuz iki aydır belediye başkanıyız ve bu yasa uygulanıyor. otuz iki aydır burada belediye başkanı kardeşlerim de var. Biz şunu on üç belediye başkanı ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla bir defa yapamadık. Şu sizin yaptığınızı, yani belediye başkanlarını toplayarak arkadaşlar gelin bakalım derdiniz nedir, sıkıntınız nedir? Bu yasayı biz kucağımıza bulduk, bu yasayı biz çıkarmadık ama bu yasanın uygulamalardaki sıkıntılarını nasıl çözeriz hiç görmedik. Bu anlamda basına verdiğimiz demeçler Sayın Ahmet Davutoğlu eski başbakanımıza, Sayın Özhaseki Çevre Bakanımıza birebir anlatmamızın dışında ve basınla paylaşmamızın dışında da şimdiye kadar bir sonuç alamadık isyanımıza. Ama sizin bugün bizi buraya çağırmanızdan dolayı gerçekten çok büyük mutluluk duydum. Çünkü belediyecilik aynı piyade askeri gibi gezme işidir, ayağını yere basma işidir. Basmadığınız yer sizin değildir. Fethiye'de bu anlamda Türkiye'de bu yasayla yeni bürokrasi engeller oluşturmuştur. Zaten Ankara'nın bürokrasisi bize yetiyordu. Her gün otuz beş kırk bin kişinin gitti Ankara'ya. Bir de şimdi biz büyük bir bürokrasi ekledik. Nedir? Büyükşehir. Bir vatandaş düşünün.
Vatandaş bize bir imar müracaatı da yapıyor. Çekme mesafesi, ev yapacak. Çekme mesafesi için ben onu önce ne yapıyorum? Komisyona havale etmek zorundayım yasa gereği, imar komisyonu. Başkan arkadaşlarım biliyor. İmar komisyonuna havale ediyoruz. Bir ay sonra görüşüyoruz. Olumlu olarak komisyondan çıkarsa Büyükşehir'e gönderiyoruz. Büyükşehir onu gündeme alıyor, bir ayda o atıyor. Bir vatandaşın çekme mesafesinin eline gelmesi altı ay. Ya arkadaş, yasa niye çıkar? Yasa bir önceki yasanın eksikleri vardır. Bunu tamamlamak için çıkar. Ve yeni yasa, yeni yasa eski yasanın eksiklerinden kaynaklandığı için insanlara huzur verir, mutluluk verir. Şimdi benim şu halimi görüyorsunuz. Bakın ben hizmet sevdalısı bir insanım ama yok arkadaş, elimizde bir şey kalmadı bizim. Yetki kalmadı. Ya düşünebiliyor musunuz? Şu basmış olduğum yerin üstü benim, bu tablo benim. Bunun altı senin ya. Ya tapu tektir, ya benimdir ya sizindir. Ya böyle bir uygulama olur mu arkadaş ya? Koordinasyon konusu diyorsunuz. Ya mümkün değil. Zaten Türkiye'de bizim daha önce ilçe belediye başkanı iken iki tane yatırımcı kurum vardı. Biri Aydem, biri Telekom. Bunlarla bile yazışmakta, koordine kurmakta zaten zorluk çekiyorduk biz. Şimdi bir de başımıza çıktı Büyükşehir. Şimdi iki tipte belediye başkanı var. Onu da açık yürekli ifade edeyim. Bir tanesi bizim gibi, yani sözünü esirgemeyen bir tipte belediye başkanı var. O diyor ki ben iktidara çatarsam iktidarın partisindenim. Bu yasayı benim iktidarım çıkardı. Ben papaz olurum. İki, il yani Büyükşehir Belediye Başkanı partisinden Ali Acar'ı bir kenara bırakıyorum. Marmaris Belediye Başkanı, o da benim gibi deli bir arkadaş. Ödemiş Belediye Başkanı'nı da bir kenara bırakıyorum. AK Partili. O da benim gibi böyle sözünü esirgemeyen bir arkadaş. Diğer arkadaşlar da Büyükşehir yasasından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı papaz olmayayım, onun partisindenim ama sesim çıkmasın diye. Ama birebir sohbetlerimizde bu yasadan memnun bir tek ilçe belediye başkanı varsa kusura bakmayın, ya yetkisini kullanmayı bilmiyordur, ya beceriksizdir, ya da bu işten anlamıyor. Büyükşehir yasasından memnun bir ilçe belediye başkanı varsa ben bir şey bilmiyorum. Bakın, ilçe belediye başkanı seçimi yaptırmak büyük şehirlerde günahtır, abestir. Büyük şehirlere bağlı ilçelerin kapatılması gerekir. Büyük şehire bağlı ilçelere başkan yaptıracaksın, seçim yaptıracaksın, yetki vereceksin. İnanın günahtır ya, yazıktır ya, böyle bir şey yok ya. Ben de belediye başkanıyım ya, kimse kimseyi avutmasın ya. Büyükşehir'e bağlı ilçelerdeki belediye başkanının bir tanesi belediye başkanı değil. Yetkisiz etkisiz belediye başkanı olmaz.
Çöp toplama müdürü.
Hiç. İki tane şey, çöp ve çiçek, ne güzel söylüyorsunuz. Ağzına sağlık başkan. Ya böyle bir şey var mı ya? Yani bu yasa zorlamayla, halka sormadan, bizlere sormadan ülkemize belli dayatmaların sonrası çıkarılmıştır. Yani işin demagojik tarafına girmiyorum ama Güneydoğu'da kent savaşlarında, şehir savaşlarında yüz küsur yıllık tecrübesi olan il özel idarelerinin kapatılması sonrası, o iş makinelerinin büyükşehir denen hainlerin eline teslim edilmesi sonrası kazılan hendeklerden dolayı şehit olan çocuklarımızın kanında Büyükşehir yasasının vebali vardır.
Cuma saati bunu da çok net ifade ediyor. Bunda vebali var. Yani personel sayımız çoğaldı. Artı ya şimdi at binicisine göre kişner. Hep beraber biz belediye başkanı arkadaşlarım personeliyle etli tırnak gibi olmak zorunda. Aidiyet duygusu yok oldu. İller Bankası payımız düştü. Ya bizim öyle e, sıkıntılarımız var ki yani gerçekten konuşmamdan da anlıyorsunuz. Ya bu yasa iyidir diyenler beyin özürlü galiba. Ya bu yasa iyi değil ya hocam. Bu yasa bizi bitirir. Türkiye ha ben yirmi sekiz ay sonra yok. Ama otuz iki ay bir şey yapamıyorum. Biz uçan kuşken, şahin gibi uçan kuşken şimdi bizi sürüngene döndürdüler ya. Bu yasa bizi sürüngene döndürdü ya. El kol bağlı büyük şehrin hademesiyiz biz ya, hizmetkarıyız ya, hizmetçisiyiz ya. Ya Sayın Cumhurbaşkanı'ndan randevu talep ettim. Versin randevuyu, vallahi gideceğim bunları tıkır tıkır anlatacağım. Araya hainler on beş Temmuz geldi. Yoksa anlatılmıyor. Susuluyor hocam, konuşulmuyor. Konuşan Türkiye derdi rahmetli Süleyman Demirel. Allah rahmet eylesin. Konuşuyoruz arkadaş. Her neyse. İki başlık oluştu. En büyük sıkıntı bu. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Sayın Vali Yardımcım Büyükşehir Belediye Başkanı. Ben de ilçe Fethiye İlçe Belediye Başkanıyım. Onun partisi benden ayrı. Üstad da onun partisinde. Üstad, müfettişim de, mükemmel müfettişim onun partisinde. O benim seçim, karşımda seçim kaybetti. Muğla'da bu olmadı. Onu koordinatör olarak atıyor ilçe. İlçe koordinatörü Üstad. Ben belediye başkanı. Al sana iki başlık. O diyor ki ben koordinatörüm bilirim. Sen bilmem, sen kimsin? Sen zaten benim partimden değilsin. Ya böyle bir şey var mı ya? Bunu beraber yaşıyoruz arkadaşlar yani. Ben aydan gelenleri anlatmıyorum size. Bunlar doğru şeyler. Bu da tam tamamıyla bir iki başlık oluşturuyor ülkede. Hizmet ucuzlamış. Ne ucuzlamış? Ne ucuzlamış hizmet? Hizmet en azından dört kat pahalandıysa ben bir şey bilmiyorum. Olur mu öyle şey? Hizmet ucuzlamış. Nasıl hizmet ucuzluyor? Bana bir anlatın. Su parasına geleceğim birazdan. Hizmetin ucuzladığını göreceğiz. Hocam bakın Üsküdar'la Kadıköy. Hadi ayırın bana. Ayırın hocam bana ya. Burada pergel yasasını yapıyorsa ne yapacaksın ya? İzmir'de Alsancak'la Karşıyaka'yla konu ayıran, ayırabilir misin? Ayıramazsın. Ama gel bize oğlum, dön bize. Ya hocam şuraya bakın ya. Bodrum nerede? Fethiye nerede? Milas nerede? Marmaris nerede? Datça nerede? Burada bu yasayı uygulayabilir misin ya? Allah var ya.
Aslında Rodo,
Vicdan lazım ya.
Rodos'ta.
Rodos'u da dahil edebiliriz.
Vallahi aynen hocam. Dediğin gibi aynen doğru.
Bir ucundan bir ucuna on saatte gidemezsiniz.
Ne güzel söyledin hocam. Ağzına sağlık. Ya var mı öyle bir şey ya?
Bekçilerden diğer uca on saatte.
bin beş yüz kilometre kıyı uzunluğu.
Var mı öyle bir şey?
bin dört yüz seksen.
Coğrafya farklı öbür
Yani biz
Tabii çok
tarafta.
yani bu yasa getiriyor, yasa getiriyor ama ya hocam bizim en büyük eksiğimiz paylaşım. Paylaşmıyoruz hocam ya. Paylaşmıyoruz. Allah cezasını vermesin. Gücü elinde tutanın partisi yok. Güç bende diyorsun. Bunun AK Partisi, C H P'si, Gök Partisi yok arkadaşlar. Gücü elinde tutan hiç kimseyle paylaşmıyor. Ya paylaş ya, ülkenin paylaşmaya ihtiyacı var. Ortak masaya ihtiyacı var. Ortak akla ihtiyacı var ya. Şimdi bakın şunları ben emeğimle yaptım. Şimdi Büyükşehir Konudan konuya geçiyorum hocam, bana çabuk e, diyor haklı olarak, tabii bir sürü de konuşacak arkadaşlar var. Ya şimdi hocam e, bakın şu sahilleri emeğimizle yaptık biz. Çoğunda yap işlet devretle yaptım. Üstad bilir. Yap işlet devretle yaptığım Fethiye'de ilk e, balıkçı barınağıdır. E, bununla ilgili de yargılama yaptık. Oğlum gel geriye gel. Bakın şu iskele, geçen iskeleye. Bu iskele bin dokuz yüz elli sekiz yılında tarihi belge var hocam elimde. Tarihi belge. Oğlum çıkalım. Bakın. Tarihi belge Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Adnan Menderes. Verebilirim belgeyi size hocam. Bakın bu tarihi bir vesika bu. O insanların çoğu da demokrasi şehididir, asıldı. Ya Fethiye Belediyesi'ne elli sekiz yıldır önce verilmiş iskele dünyası geldi. E, ayın üçünde Büyükşehir'e teslim ediyoruz. Ya yok böyle şey hocam ya. Hocam yok böyle bir şey ya. Yok hocam böyle bir şey. Şimdi biraz önceden olmuş sahilleri. Şimdi bu sahillerin resmini kameraya aldırıyor Büyükşehir yetkilisi arkadaşlarımız. Şu gördüğünüz yeri. Tırnaklarımla yaptığım yerleri. Bunların şimdi hepsini Büyükşehir alacak. Hocam yok mu ya? Belediyenin kurduğu şirketler var. Bu şirkete ihalesiz gidiyor, ihaleyi veriyor. Ancak ben ilçe belediyesi olarak belediye şirketine ihalesiz veremem, ihale çıkacağım. Ya böyle bir şey var mı arkadaş ya? O da belediye hocam, ben de belediyeyim ya. Yapacaksan ikisine bir yap arkadaş. Yani Anayasa Mahkemesi de C H P'nin başvurusunu kabul etti, yani reddetti birkaç madde hariç. Ya böyle bir şey olur mu ya? Büyükşehir şirket kuracak. Yağ masanın böreği gibi artı e, yönetim kurulu da oluşturacak. Onlara da verecek. Orasında değilim ben. Ama ilçe belediyesi ihaleye çıkarken hayır ihale kanununa tabisin kardeşim. İstersen yüzde doksan dokuzu senin olsun şirketin, ihaleye tabisin. Ama Büyükşehir yüzde ellisinden e, fazlası Büyükşehir'e aitse ver. Ya masanın böyle dağıt. Hani adalet? Hani hak? Hani hukuk? Bizim burada kültürümüzde e, Muğla geniş bir arazi olduğu için e, saygıdeğer hocam, sayın başkanım, e, şivemiz bile farklıdır. Tarhanamız farklıdır. Kültürümüz farklıdır. Yani kültür ki bir milletin e, maziden geleceğe yolculuğundaki elde ettiği bütün değerlerin malzemesi toplamıdır. Biz kültürümüzü kaybediyoruz. Köy mahalle olamaz hocam. Köy kültürdür. Köy kültürü Türk kültürünün ana ögesidir. Şayet köy mahalle yaparsan olmaz. Yarın şehir yasasını uyguladığında o tavuk besleyemeyecek mi? Büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan besleyemeyecek mi? Bizim köyümüzde gelenektir. Evine gelirsin bir fakirin iki yumurta kırar tereyağında hocam size ikram eder. Bundan mı elinden alacaksın adam? Türkiye'nin tanıtım objeleri vardır hocam. Kimdir bunlar? Başta Ölüdeniz, Dalyan, Sarıgerme, Kalkan, efendime söyleyeyim Şirince. Bakın bunlar hep belde. Şimdi bu beldeler Türkiye'nin tanıtım yüzü. Burası Dalyan. Bakın burası Göcek. Ya bunları şimdi biz ne yaptık? Mahalle yaptık. Bir ilçe belediyesine bağladık ve hizmet gidecek bunlara, öyle mi? Ya bunlara daha özel bir yapı vermemiz lazım. Turizmde bizim bunlar yüzümüz, tanıtım yüzümüz. Bunlar ama bir bakanlığın koordinesinde daha özel bir yapıya kavuşturarak Türkiye'nin bunlar kaşıkçı elmaslarıdır. Bunların altyapısını, üst yapısını Özür diliyorum hanımefendilerden, Kıçıkırık bir ilçe belediye başkanı bırakmaktansa devletin bunu eksikleri gidererek bu anlamda bu tanıtım yüzlerini daha da yüceltmesi lazım. Ölüdeniz'in arıtması yok. Burası benim, benim değil dünyanın göz bebeği. Yok arıtması var, yok yok ya arıtma, arıtma yok. Akıyor pis su geldiği gibi gidiyor. Bilir arkadaşlarım biliyor burada Seydikemer'de arkadaşlarım var. Göcek'in arıtması yok. Yok böyle bir şey. Geç oğlum. Ha Kocaeli. Nüfus ne kadar? bin altı yüz yetmiş altı. Alan üç bin altı yüz yirmi üç kilometre kare. Bizim nüfus sekiz yüz altmış altı bin. Kilometre kareye düşen orada kaç kişi? dört yüz altmış dört. Ben de altmış yedi. Türkiye'nin en borçlu belediyesi. Örnek belediyeymiş ya. İyi ya. İyi ya. Sırtını daya. Sırtını daya iktidara, en borçlu belediye, sonra en iyi belediye. Nasıl belediye? Bir ucundan bir ucu yüz yirmi beş kilometre. Bununla Antalya'yı, Muğla'yı, Konya'yı nasıl kıyaslarsın arkadaş? Var mı öyle bir şey? Şimdi bakın mezbayı bana verebiliyor değil mi? Verebiliyor. Ulaşım hizmetlerini bana verebiliyor değil mi? Verebiliyor. Toptancı hallerini bana verebiliyor değil mi? Meclis kararı olarak verebiliyor. Ya dedi ki bunlar istedik başkandan bizden kötüsü olmadı ya. Ver bunları bize ya, paylaşalım ya. Ver bunları bize arkadaş ya. Ne olacak yani? Şimdi yani hepimiz her şeyimizi çıkardı. Onu da istiyor. Yani donumuza çıkaralım. Ya yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey arkadaş ya. Velhasıl hocam herhalde şu görmüş olduğumuz yer aşağı yukarı dümdüz ovada kurulmuş bir yer ve içinde bütün Almanya'nın sanayi devlerinin olduğu bir yer. Böyle bir bölgenin yani içinde ne var bunun işte biraz önce haritaya gelir misin oğlum? Ha var bende. Köln var, Düsseldorf var, Bochum var, Essen var, Duisburg var, Oberhausen var. Bu şehirlerin hepsini toplamış, büyük şehir olarak yapmış. Dümdüz ovada kurulmuş ve ihtiyaçtan dolayı bunu yapmış. E şimdi bu dümdüz ovada kurulmuş bir yer. Ben su havzam farklı. iki bin on dörtten önce Fethiye Belediyesi kanalizasyon dahil suyun tonunu vatandaşa bir lira kırk kuruşa satarken benim suyum cazibeyle geliyor, kaynak suyum Çaygözü'nden geliyor, kırk kilometreden geliyor. Şu an su Fethiye'de dört lira otuz altı kuruş. Babama dört yüz lira su parası gelmiş, oğlum ben hamam işletiyorum dedi adam. dört yüz lira su parası. Tabii efendim. İş yerlerinde bir seksene satıyormuşum, yedi yetmiş sekiz. Şantiyelere bir yetmiş bire veriyormuşum, yedi elli altı. Resmi kurumlar çok ilginçtir. Ben resmi kurum ya. İşte bunun içerisinde kaymakamlık, valilik de var. Valinin de bu konuda taraf olması lazım. bir liraya satıyormuşum ben. Şimdi altı doksan bir. Arkadaş bu su ya, suyun maliyeti satışını belirler. Sonra Marmaris'in borcunu Fethiye'li ödemek zorunda değil hocam. Bodrum'un borcunu atıyorum Seydikemer'le ödemek zorunda değil. Bir belediyenin borcu varsa, özellikle kanalizasyon ve arıtmadan dolayı dış kaynaklı krediden aldığı borç varsa bunu o, o belediye öder hocam. Ben onu ödemem ki. Hani eşitlik ilkesi anayasada? Var mı öyle bir şey? Ha atıyorum Bodrum'un suyu dört yüz kilometre ileriden geliyordur. Maliyeti yüksektir. Orada beş lira su normaldir. Ama benim suyum kırk kilometreden geliyor. Kaynak suyu direkt arıtmadan geldiği gibi vatandaşıma veriyorum. E benim maliyetim yetmiş kuruş. Sen yetmiş kuruşa olan suyu yüz kırk kuruşa satarken şimdi dört yediye satarsan kusura bakma, bunun adına ne belediyecilik denir ne bir şey denir. Sürçülisan ettiysem affola. Konuşacak daha çok şeyim var.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben size üç saat
Sağ olun.